Türkiye. Bu verimli ve kadim coğrafyanın yıllardır değişmeyen en büyük gündemi ekonomi. Ve ne tesadüftür ki paranın ilk basıldığı yer de yine bu topraklar. Evet, madeni para ilk kez milattan önce yedinci yüzyılda bugünkü Ege bölgesinde yaşamış olan Lidyalılar tarafından basılmıştı. Peki Lidyalıların bu coğrafyada yaşamış olması bir tesadüf müydü? Parayı icat eden bu medeniyetin izinden gitmeyi hiç düşündük mü? Neden Lidya ruhunu yaşatıp daha fazla para basmıyoruz? Ekonominin ana gündem maddesi olduğu, yabancı para birimlerinin günden güne değer kazandığı ve alım gücünün gitgide eridiği bugünlerde birçoğumuzun aklına gelmiş bir soru bu. Neden daha fazla para basmıyoruz? Düşünsenize, bir gün maaşınızı çekerken henüz katlanmamış, kırışmamış, fazladan iki yüzlük banknotlarla karşılaştığınızı. Böylelikle toplum geçim sıkıntısından kurtulur, ferahlar ve herkesin yüzü güler. Dışarıya olan borçlarımızı da öderiz. Peki neden yapmıyoruz? Kağıdımız, daha doğrusu pamuğumuz mu yok? Ya da mürekkebimiz? Para, para, para. Sadece dört harften oluşan bir kelime. Ama bir kelimeden çok daha fazlası. Olmazsa olmazımız. Muhtemelen büyük bir çoğunluğunuz bu sabah ona sahip olabilmek için daha gün aydınlanmadan yollara düştü. Bununla da kalmayıp belki bir fabrikada, belki bir bilgisayarın başında, belki sevdiği, belki de nefret ettiği bir işi yaptı. Hem de bunu yaparken onu kazanmak için en kıymetli şeyini harcadığından habersizdi. Zamanını. Türkiye'de standart bir çalışan ömrünün neredeyse kırk yılını çalışarak geçiriyor. İyi ihtimalle sadece hafta içi ve günde sekiz saat çalışan biri için bu hayatının seksen üç bin beş yüz yirmi saatini harcadığı anlamına geliyor. Ama bununla da bitmiyor. Çünkü ömür serüveninin ortalama yirmi yılı da bu işe hazırlanmakla geçiyor. Okullara gidiyor, eğitimler alıyor ve evet, bunun sonunda toplumun çok büyük bir kısmı gibi gün aydınlanmadan yollara düşüyor. Kalabalık bir otobüste, yoğun bir trafikte ya da memnuniyetsiz ve uykulu insanlarla hınca hınç dolu bir metroda. Her gün aynı tempoda, aynı huzursuzlukla. Peki ne için bu telaş? Ne için yaşıyoruz? Bize bahşedilen en değerli şeyi ne uğruna harcıyoruz? En başında da söylediğimiz gibi para için mi?
Yoksa paranın satın alabilecekleri için mi? Gelecek planlarınız, eviniz, yaşayacağınız yer, yorgunluğun canınıza tak ettiği an düşlediğiniz o tatil, hayalini kurduğunuz o araba, mesai çıkışı bir mağazanın vitrininde gördüğünüz o ayakkabı, karşınıza her gün çıkan reklamdaki o çanta. Birazdan mutfağa gidip yiyeceğiniz yemek bile ona bağlı. Elinize alıp baktığınızda sadece bir kağıt parçası dediğiniz bu nesne insan hayatının vazgeçilmez unsuru. İnsanoğlu çalışıyor, biriktiriyor ama yine de yetmiyor. Gidip borç alıyor. Krediler, kredi kartları ve daha fazlasıyla yaşıyor. Hatta bir bankadan kredi çekip diğer bankanın kredi taksidini ödüyor. Bazen kaç kişiye, kaç bankaya borcu olduğunu dahi unutuyor. Peki sadece insanlar mı borçlanıyor? Hayır, devletler de borçlanıyor. Hem de düşündüğünüzden çok daha yüksek meblağlarla. Türkiye'nin geçtiğimiz yılki toplam dış borcu ne kadar biliyor musunuz? Tam dört yüz elli dokuz milyar dolar. Bugünkü kur ile yaklaşık on iki trilyon Türk lirasına eşdeğer bu borç günden güne de artmakta. Peki bu borcu neden daha fazla para basarak ödemiyoruz? Paranın hayatımızdaki yerini bir gün başka bir videoda detaylıca konuşuruz ama bugün öncelikle makro boyutta bir konuyla başlayalım. Eski dönemde insanlar almak istedikleri bir ürünü veya hizmeti ellerindeki bir başka ürünle ya da hizmetle değiş tokuş yapıyordu. Ta ki para denen şey icat edilene kadar. Paranın bulunuşu tarih boyunca süregelen bu takas yöntemini yerle bir etti. Artık değişimin yeni aracı ürünler değil madenlerdi. Sonraki süreçte bu değişim işlemine kağıt para da eşlik etmeye başladı. Devletler ekonomilerini sistemleştirdikçe para resmi bir kimlik kazandı. Darphanelerin ve merkez bankalarının kurulmasıyla para artık gündelik akışın en önemli unsuru haline geldi. Öncelikle bu parayı kim basıyor bunu bilmemiz lazım. Lidyalılar zamanında hayli önemli olsa da günümüzde artık pek fazla işlevi kalmamış olan madeni parayı hazineye bağlı darphane, asıl para işlevi gören kağıt parayı ise Merkez Bankası basar. Merkez Bankası'nın parayı basıp tedavüle sokmasına ise emisyon adı verilir. Bu emisyon işlemini sadece devletlerin merkez bankaları yapabilir. Merkez Bankası para ile ilgili politikayı yöneten, paranın istikrarını sağlayan ve merkezi idareden bağımsız bir kurumdur. Türkiye Merkez Bankası'nın tam adına baktığınızda bile diğer kurumlardan ayrıştığını görebilirsiniz. Cebinizdeki her Türk lirasının en üstünde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yazar. Türkiye Cumhuriyeti değil, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Bu da Merkez Bankası'nın bağımsızlığına dair az bilinen detaylardan biridir. Aslında Merkez Bankası belli aralıklarla para basmaktadır. Örneğin iki bin dokuz yılında piyasada sekiz nokta sekiz milyon adet iki yüz T L'lik banknot bulunurken geçtiğimiz yıl bu rakam yedi yüz altmış milyona çıkmıştır. Yani para basmak o kadar da zor bir işlem değil. Asıl zor olan basılan paranın karşılığında ne verebileceğinizdir. Dünyada hiçbir devlet karşılıksız para basamaz. Tek bir ülke hariç. O ülkeye az sonra geleceğiz. Ama önce şu karşılıksız para basma meselesine bir açıklık getirelim. Merkez bankaları tüm emisyon işlemlerinde basılan paranın karşılığında bir rezerv göstermek zorundadır ve bu rezerv basılan miktarın değeriyle eşit olmalıdır. Örneğin bugün Merkez Bankası yüz lira basıyorsa karşılığında yüz lira değerinde altın, döviz ya da tahvil gibi değer araçlarını rezerv göstermek zorundadır. Basılması planlanan paranın hazinede bir karşılığı yoksa bu plan hayata geçirilemez. Dünya üzerinde düşünmeden istediği gibi para basabilen tek bir ülke vardır. Amerika. bin dokuz yüz yetmiş bir yılına kadar Amerika Birleşik Devletleri'nin para basma özgürlüğü tıpkı diğer ülkelerde olduğu gibi hazinesinde bulunan altın miktarına dayanıyordu. Ancak o yıllarda Amerikan hükümetinin aldığı bir karar neticesinde ülkenin resmi para birimi olan dolar bir varlık olmaktan çıkarıldı ve bir yükümlülüğe, borç senedine dönüştü. Bretton Woods denilen sistem çöktü ve o tarihten itibaren basılan dolarlar için rezerv gösterme zorunluluğu ortadan kalktı. Bu tarihi dönüm noktasını ve doların tüm dünyada muazzam bir güç olmasını başka bir videoda detaylıca ele alacağız. Gelelim günümüze. Uluslararası geçerliliği olan tüm dünyanın tanıdığı tek şey dolar. Ülkemizde bile en çok takip edilen parametre dolar kuru. Daha önce de belirttiğimiz üzere Türkiye'nin dört yüz elli dokuz milyar dolar dış borcu bulunuyor. Para basmak mümkün olsa da Türk lirası basarak bu borcu ödeyebilmemiz mümkün gözükmüyor. Yani dolar basamadığımız sürece para basmak dışarısı için bir fayda sağlamıyor. Peki içerisi için? Merkez Bankası günde bir birim para basmak yerine iki birim para bassa ve bununla birlikte de cebimize bir para yerine iki para girse, istediğimiz ürünleri daha kolay satın alabilsek harika olmaz mıydı? Devletler para basma yetkisine sahipken ve bunu yapabiliyorken neden daha fazla para basmıyor sorusunun cevaplarından biri aslında sorunun tam içinde yatıyor. Daha fazla para. Daha fazla para basmak kulağa hoş gelse de yol açacağı felaketler nedeniyle bu pek de mümkün değildir. Çünkü eğer bir merkez bankasıysanız bastığınız parayı sadece piyasaya sürmeniz yetmez. Aynı zamanda o paranın değerini ve istikrarını da korumak zorundasınız. Peki paranın istikrarı nasıl sağlanır? Basılacak paranın miktarı ya da başka bir deyişle emisyon işlemi bir ölçüt dahilinde gerçekleşmek zorundadır. Eğer bu ölçütün ötesinde para üretir ve tedavüle sokarsanız birçok sorunla karşılaşırsınız. Bu sorunlardan en büyüğü enflasyonun yükselmesi olacaktır. Toplumun cebine direkt yansıyan bir etkiye sahip olduğu için birçoğunuz enflasyonu yakinen tanıyor olmalısınız. Enflasyon nedir derseniz basitçe fiyatların sürekli artışı diyebiliriz. Peki fiyatları belirleyen şey nedir? Her şeyin fiyatını belirleyen tek şey arz ve taleptir. Bakın tekrar ediyorum.
Her şeyin fiyatını belirleyen tek şey arz ve taleptir. Arz ve talep salı pazarında satılan sebzeden borsada işlem gören hisselere kadar dünya üzerindeki her şeyin fiyatının ortaya çıkışında etkili olan ana sistemdir. Bu ister oturduğunuz evin kirası olsun, isterse de yeni aldığınız bir telefonun fiyatı. Ürün ve hizmetlerin fiyatları birçok değişken tarafından belirleniyor gibi görülse de en dibe indiğimiz zaman bizi karşılayacak olan kavramlar arz ve talep olacaktır. Faiz oranı veya dolar T L kurunu belirleyen dinamik bile temel olarak arz talepten oluşur. Bir şeye sahip olmak ne kadar kolaysa ya da başka bir deyişle sahip olduğumuz şeyin miktarı ne kadar fazlaysa o şeyin değeri bununla aynı oranda azalır. İstediğimiz zaman ve istediğimiz miktarda para basamayacağımızı anlatan en net örnek işte burada yatmaktadır. Mesela bir ülkede herkesin devletten maaş aldığını ve günde sadece on T L kazandığını düşünün. Ve bu ülkede çikolatanın bir T L olduğunu varsayın. Herkesin elindeki para on adet çikolata almaya yeterli olacaktır. Şimdi devletin herkese on değil de yirmi T L verdiğini düşünün. Bu durumda artık herkes cebindeki parayla bir T L olan çikolatalardan on değil de yirmi tane alabilir, değil mi? Değil. Durum çok da düşündüğünüz gibi olmayacak. Çünkü böyle düşünen tek kişi siz değilsiniz. Artık daha çok parası olan herkes aynı çikolatadan on değil yirmi tane almak isteyecektir. Ve bu da çikolataya olan talebi artıracaktır. Paranız ikiye katlandı ama üretilen çikolata miktarı hala aynı. Bir ürünün adedi aynı iken o üründen almak istenilen miktar artarsa orantılı olarak o ürünün fiyatı da artar. Yani siz çikolatanın adedini artırmadığınız sürece talep miktarınca fiyat da artacaktır. Bu durumda artık aynı çikolatayı almak için olması gerekenden daha fazla para vermeniz gerekecektir. Çünkü o en başında bir T L'ye satılan çikolata artık iki T L'dir. Ekonomi artık iki kat daha büyük. Ama ürün sayısı tamamen aynı. Yani para artışı aslında bir yanılgıdır. Mühim olan üretimin artmasıdır. Tabii ki çikolata sadece basit bir örnek. Çevrenizdeki en ucuz ve en pahalı şeylere bir bakın. Az bulunan, diğer bir deyişle adedi az olan ürünler pahalı, bolca ve kolayca bulabileceğiniz ürünler ucuzdur. Demiri altından, elması kömürden ayıran temel denge esas itibariyle budur. Bu durumun çevrenizdeki her şeye yansıdığını görebilirsiniz. Cebinizdeki paranın çok olması onunla daha çok şey alabileceğiniz anlamına gelmez. Esas kural paranın miktarı değil, alım gücüdür. Doğru, daha fazla paranız var ama siz daha iyi durumda değilsiniz. Çünkü her şey artık daha pahalı. Bu basit çikolata örneğinde de gördüğümüz gibi daha fazla para basmak ürün miktarını değiştirmedi. Sadece ürünün fiyatını yükseltti. Yani yüzde yüzlük bir enflasyona yol açtı. Şimdi bu durumu başka bir örnekle pekiştirelim. Hindistan'da bazı tapınaklara ayakkabı ile girmek yasaktır. Bu tapınaklarda ayakkabı standları bulunur. Ziyaretçiler ayakkabılarını bu standa koyar ve karşılığında bir jeton alır. Tapınaktan çıkarken bu jetonu verir ve görevliden ayakkabısını alır. Tapınakta yüz çift ayakkabı olduğunu hayal edin. yüz çift ayakkabıya karşılık yüz adet de jeton olacaktır, değil mi? Şimdi yüz tane ekstra jeton ürettiğimizi varsayalım. Yani iki yüz jetonumuz ve hala yüz çift ayakkabımız var. Daha önce bir jeton bir çift ayakkabı değerindeydi. Şimdi ise bir jeton yalnızca tek bir ayakkabı değerinde. Buradaki en önemli nokta şudur. Fazladan jeton üretmek sadece jetonun değerini düşürecektir. Artık bir jetona sahip olmak eskisi gibi bir anlam ifade etmeyecek ve daha önce verdiğini vermeyecektir. Aynı şekilde fazladan para basmak da paranın değerini düşürür. Enflasyon konusunda belki de en bilinen örnek Birinci Dünya Savaşı döneminde Almanya'nın içine düştüğü durumdur. Almanya yenilgiye uğradığı bu savaş sonrasında inanılmaz bir gider yüküyle karşı karşıya kaldı ve bu sorunu çözmenin yolunu durmaksızın para basmakta aradı. Parada, daha çok parada. Artık az önce verdiğimiz örneklerden sonra bunun neyle sonuçlandığını az buçuk tahmin edebiliyorsunuzdur. Evet, enflasyonla karşı karşıya kalındı. Devasa bir enflasyonla, yani hiperenflasyonla. Ülke ekonomisi dengesini yitirdi ve fiyatlar ani hızda yükselmeye başladı. Bu dönemde günlük enflasyon yüzde yirmi üç seviyelerini buldu. Yani o dönem Almanya'da yaşayan bir insanın cebindeki para her gün yüzde yirmi üç değer kaybediyordu. bin dokuz yüz on dokuz sonlarında bir Amerikan doları kırk sekiz Alman markına eşdeğerdi. bin dokuz yüz yirmi bir yılına gelindiğinde bir dolar seksen marka, bin dokuz yüz yirmi iki yılında üç yüz yirmi marka ve yine aynı yılın sonuna gelindiğinde bir dolar altı bin dört yüz marka eşdeğerdi. Ama asıl dudak uçuklatan seviyeye bin dokuz yüz yirmi üç yılının sonlarında gelindi. Hiperenflasyonun tavan yaptığı bu dönemde bir Amerikan doları, sıkı durun, dört nokta iki trilyon mark ediyordu. O yılın başlarında iki yüz elli marka satılan bir ekmek yıl sonunda iki yüz milyon marka satılır hale gelmişti. Halk alışverişe para dolusu çuvallarla ve el arabalarıyla çıkıyordu. Aldıkları bir ürünün daha paketini bile açmadan fiyatı artıyordu. Birkaç yıl öncesinde sahip oldukları para ile zengin olarak görülen kişiler şimdi aynı miktarda para ile bir kahve bile içemiyorlardı. Çocuklar banknotlarla uçurtma yapıyor, sobalarda paralar yakılıyor ve evlerin duvarları Alman markı ile kaplanıyordu. Almanya'da yaşanan bu olay sonucunda o dönem enflasyon yüzde otuz bini görmüştü. Sözde çözüm için atılan bu adım bir felakete yol açmış ve parayı çöp kadar değersiz hale getirmişti. Yani para basmak bir çözüm değil, Felakettir. Evet, muhtemelen ilk başta cüzdanınızın daha şişkin görünmesi sizi mutlu edecektir. Ancak bir süre sonra alışverişe çıkarken yanınıza alacağınız şey bir cüzdandan daha fazlası olacaktır. Asıl lazım olan, video boyunca da söylediğimiz gibi para değil, değer yaratmaktır. Gerçek bir ekonomik değer katmadan daha fazla para basmak toplumun aleyhine bir harekettir. Bu dörde bölünmüş pizzayı sekize, on altıya, otuz ikiye bölerek çoğaltmak gibidir. Pizzayı böldükçe elinizde daha çok pizza parçası olacaktır. Ama pizza miktarı hala aynıdır. Enflasyonun borçlarımıza yansıması da ayrı bir facia. Türk lirasının yıllık yüzde yüz enflasyona sahip olduğunu, Amerikan dolarının ise hiç enflasyona sahip olmadığını varsayın. Bu bir önceki yıla göre Türk lirasının iki kat değersiz hale gelmesi, Amerikan dolarının ise değerini koruması anlamına gelir. Türkiye'de varlığını enflasyondan korumak isteyen bir yatırımcı dolar değerini koruduğu için elindeki Türk lirasını Amerikan dolarına çevirmek isteyecektir. Ancak böyle düşünen tek kişi o değil. Toplu bir şekilde dolara olan talep artacağı için doların Türk lirası karşısındaki değeri artacaktır. Evet, bu neredeyse sürekli gündemde olan dolar T L kurunu oluşturan ana mekanizmalardan biridir. Şimdi dış borcumuzun dört yüz elli dokuz milyar dolar olduğunu söylemiştik değil mi? bir dolar yirmi T L iken bu rakam dokuz trilyon T L'ye eşdeğerdir. Dolar T L'deki her bir kuruşluk artış borcumuzun dört buçuk milyar lira artması demektir. Yani dolar yirmi sıfır bir seviyesine geldiğinde fazladan dört buçuk milyar T L'lik değer üretmemiz gerekiyor. Doların on T L artması sonucunda oluşacak tablonun vahametini de siz düşünün. Peki o zaman ülkeler bazında zenginliğin kaynağı nedir? Daha fazla sayıda kağıt paraya sahip olması mı? Şimdiye kadar anlattıklarımızın ışığında cevabın hayır olduğunu anlamışsınızdır. O halde asıl zenginlik nasıl yaratılır? Bir ülke iyi kaynaklara sahipse ve vatandaşlarını refah içinde yaşatabiliyorsa zengindir. Bu sadece içecek su ya da yiyecek ekmekten ibaret değildir. İstisnalar olsa da zengin bir ülke olabilmek, güven veren bir yargı, tıkır tıkır işleyen bir sanayi, kalifiyeli ve donanımlı bir eğitim, tam uygulanan demokrasi, çeşitlendirilmiş ekonomi, tutarlı bir dış bürokrasi, güçlü bir ordu ve liyakat içinde sürdürülen bir yönetim ile mümkündür. Yani ülkedeki sistemlerin iyi olması o ülkeyi zengin yapan esas unsurlardır. Dünyanın en zengin ülkelerine bakarsanız zenginliklerinin farklı kaynaklara dayandığını göreceksiniz. Bu ülkelerin kimisi sanayi, kimisi yeraltı kaynağı, kimisi teknoloji, kimisi de nitelikli insan gücüne sahip. Ancak en refah ülkelerin çoğunun ortak bazı noktaları bulunuyor. Bu ülkeler ya belirli bir alanın tek gücü ya da o alanın En iyisi. Enflasyon tehdidiyle her an karşı karşıya kalabilecek bizim gibi gelişmekte olan ülkeler için ülkenin ve parasının değerini artırmak son derece önemli. Bakın, parayı değil, paranın değerini artırmak. Peki bu değeri artırmak için ne lazım? Üretmek lazım. Formül artırılan üretimle paralel olarak ihracatı artırmaktan geçiyor. Ama bu ihracat sepetini de katma değerli ürünlerle donatmak gerekiyor. Böylelikle dışa bağımlılık azalacak ve alım gücüyle eş zamanlı olarak ülkenin ekonomik gücü de artacaktır. Bunu yapmak kolay mı? Elbette hiç değil. Ama bazen kalıcı çözümler geçici rahatsızlıklarla mümkündür. Eğer acı reçeteleri uygular ve elinizdeki imkanları değerlendirirseniz işte o en başta hayalini kurduğunuz tatili yapabilir, beğendiğiniz çantayı alabilir, hoşunuza giden ayakkabıyı giyebilir ve sizi heyecanlandıran o arabaya binebilirsiniz. Aksi halde bu senaryoların çoğu hayal olmaktan öteye geçemeyecektir. Bu bilgiler ışığında bundan sonra bir A T M'den para çekerken seri numaraları ardı ardına dizilmiş gıcır gıcır banknotlarla karşılaşırsanız artık soracağınız soruyu biliyorsunuz. Acaba karşılıksız para basıyor olabilir miyiz?